Evet, merhaba. Bugün Ankara'dan Eskişehir'e giderken dönüş yolunda Polatlı, Oğlakçı Mahallesi'ni geçtikten sonra Sivrihisar'a gelmeden bir on sekiz yirmi kilometre kala Günyüzü ayrımına döndük. Burası Konya, Yunak ve Çeltik ilçelerine giden de yol aslında. Eskişehir'in en uzak ilçesi, Ankara'da yüz on sekiz kilometre. Günyüzü gördünüz mü ya da günyüzü gördük mü? Bu sosyal medyada en fazla paylaşılan capslerden bir tanesi. Burası Eskişehir'in çok güzel ilçelerinden bir tanesi. yirmi sekiz kilometre bir mesafe var şu an. Buradan devam edeceğiz. Tabii postmodern dönemde gösterge bilim bağlamında özellikle caps, mimes, mottolar, Z ve alfa kuşağı tarafından çok popüler karşılanıyor. Tabii bunun esprisi şu, e, baktığımız zaman e, bilişsel yükü e, çok fazla hissetmeden gençler capslere e, anlam yüklüyorlar. Bu e, postmodern dönemde e, metin, e, gösterge bilimsel öğeler, e, semiotik bağlam açısından analiz edilmesi gereken bir konu. Tabii burada hayatı anlama ve anlamlandırma bağlamı var. Yani günyüzü görmek ya da görememenin e, gerçek anlamının dışında bir e, yönü var. Burada olması gereken şey şu: yerel okuryazarlık ve gerçekten e, tabelaları e, görmenin ya da caps olarak kullanmanın ötesinde rahmetli Barış Manço'nun yaptığı gibi o e, gittiği yere değer ve anlam katan biriydi ve e, modern dönemin e, bence çok önemli halk eğitimcilerinden bir tanesiydi. E, gittiği yerleri nasıl keşfediyorsa bize yıllar öncesinden e, yerel okuryazarlığı e, anlatmış e, biri olarak biz de yerinde görelim ve gün yüzünü e, tanıyalım. E, yeniden e, görüşmek dileğiyle.
<laughs>